İzin kağıdını ver.
Senden izin alma gibi bir durumum söz konusu değil, tamam mı?
Bana polis var diyor. Biz bilmiyor muyuz polisin ne olduğunu?
Pol, polis, polis var ancak o kimlik bakar izin şey yapar. Sen değil. Sen izin.
Tamam ben de üsteğmen kuzenimi getireyim buraya.
Tamam. Hadi hadi.
Ankara'da. Bunu mu konuşuyorsun sen?
Hadi izin hadi hadi.
Sen adını soyadını söyle. Çekme şunu.
Bak beyefendi. Bak saldırma.
Çekme şunu.
Bak tamam geç.
Çekme. Çekme arkadaşım.
Hadi hadi tamam. Durursun.
Çekemezsin.
Çekerim bak.
Çekemezsin.
Bırak bunu. Bırak onu.
Çekemezsin.
Çekerim.
Çekemezsin.
Çekerim bak.
Tamam ben seni genelkurmayla şikayet edeceğim.
Sen istediğin yere şikayet et.
Sen basın kartını ver.
Tamam mı? İstediğin yere.
Basın kartını ver.
Sen kimlik soramazsın.
İsmini alacağım. İsmini istiyorum.
Yetkin yok. Kimlik soramazsın.
İsmini istiyorum.
Polisin. Kimlik soramazsın.
Tamam, siz basın kartından ismini söyler misiniz?
Yerine geç. Kimlik soramazsın.
Bak sana da yapıyorlar.
Kanka inat ama biri çekiyor yani.